Tabii ki de.
Devam ederek kültür sanat alanında birçok rekora.
Bir polisle. Öğrenir ki yıllar içerisinde o çocuk büyümüş. Öğrenir ki yıllar içerisinde
Rağmen havasız camın içinde ateşin yanacağına nasıl inanmışsa öyle inanıyorum.
anlı şanlı paşalardı. Okudu. Seviyordu denizi. Ama erken ayrıldı okuldan. Subay olamadı.
Sevgili Nebil Özgentürk, çok kıymetli hocam. Hamdi Topçuoğlu, çok kıymetli misafirler. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, tabii büyük bir ilgiyle izledik. Nebil Özgentürk, Türkiye'ye şu anda damga vurmuş bir aydındır. Bir belgeselci değil sadece, o bir Türk aydını. Onunla aynı çağda yaşadığımız için şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Bir de tanıştığımız için tabii ki. Bu da işte Bodrum'un bize bir kazancı oldu. Muğla'mızın malum e, ihtiyacı var. Özellikle merkezin o kıyıdaki kendini dünyaya kanıtlamış kentlerimiz dışında Muğla merkezin aslına bakarsanız e, bu durumda olmasını ben kabul edemiyorum. Çok daha yükseklerde olmamız lazım. Muğla'mızın bir bütün olarak Türkiye'de ve dünyada kendini kanıtlaması, ispat etmesi lazım. Çünkü o potansiyele sahip bir kent. Bunun için ne yapılması gerekiyorsa hep birlikte yapacağız. Çünkü Muğla gerçekten bir kültür ve sanat kenti. Çocukları ve gençleri sanatla, kültürle, tarihle, geçmişle, Nazım'la buluşturabilirsek, Yaşar Kemal'le buluşturabilirsek, değil mi abi?
Evet.
Ondan sonra bu ülkeye fikirleriyle, ideolojileriyle katkı sunmuş bu insanlarla buluşturabilirsek o zaman çok daha farklı bir yere gideceğiz gibi görünüyor. Bundan sonra da dediğim gibi hem Dünya Kenti Muğla mottomuzla hem uluslararası platformda hem ulusal platformda birçok çalışma yapacağız. Biz bize ulaşanlara değil, bize ulaşamayanlara ulaşmak zorundayız.
Çok güzel. Benim buranın lezzeti. Sağ olun.
Yetmiş dört yaş muhteşem geldi.
Biraz bekle istersen. Şunları yapayım canım.